Sıdıka! Kız! Çık ortaya! Sıdıka! Neredesin kız? Lord git yakala şunu getir paçasından hadi. Samim nerede saklanıyor lan Sıdıka? Çabuk göster yerini.
Ne sıdıkası baba ya? Burada Batur Alp Hoca ile benden başka kimse yok.
Samim doğru söylüyor Zekeriya Bey. Yani Sıdıka Hanım bugün hiç gelmedi buraya.
Nasıl gelmedi lan? Lord'a Sıdıka'nın kazağını koklattım, buraya kadar iz sürdü. Bu ne demek oluyor Lord? En kısa zamanda bir açıklama istiyorum.
Aa, Lord'un bir suçu yok baba ya. Bu kazağı en son ben giymiştim. Benim izimi sürdü demek. <laughs>
Aa, buyurun bakalım ha? Matmazel Kaltak da geldiler. Ayağına ne yaptın kız? Hı? Bana bak, numara yapıp da dayaktan kurtulacağını zannediyorsan yanılıyorsun Sıdıka.
Ya dur anne ya, zaten her tarafım ağrıyor.
Kız bana bak, biz dövmeyelim diye gidip başkasına mı dövdürttün kendini ha?
Hayır, araba çarptı, ne haber?
Oh olsun. Oh! Eline sağlık kim yaptıysa.
Ne diyorsun anne ya? İnsan hiç öz kızına araba çarptı diye sevinir mi?
Ana bedduası yola çıkılırsa olacağı budur işte. Araba da çarpar Sıdıka, uçak da düşer tepene. Ha, o kadar söyledik sana çıkma diye.
Yalan söyleme anne. Kendi ağzınla git demedin mi?
Canım, ağzımla söyledim. Söyledim ama yürekten istemedim ben onu.
Aman anne geç.
Zekeriya! Anacığım kızın geldi, döv istersen.
Neredesin kız sen? He? Sabahtan beri. Ne oluyor öyle sağda solda sürtmeler?
Vallahi annemden izin aldım baba ya.
O ayağına ne oldu kız? Niye öyle sarılı? He?
Yok bir şey, ufak bir trafik kazası geçirdim.
Kaza mı? Nasıl yani? Basabiliyor mu?
Yok basabiliyorum da birazcık sızlıyor.
Hemen mi döveceksin Zekeriya? Hay ben de ona göre mutfağa gideceğim de işim gücüm var.
Lan ne döveceğim be? Allah'ından bulmuş işte.
Canım, gerçekten kaza yapıp yapmadığını bilmiyoruz ki Zekeriya. Belki yalan söylüyor.
İnsaf artık anne. Al bak istersen, röntgen filmi burada.
Sen ne dikleniyorsun kız? Hı? Belgen varsa çıkartır, koyarsın ortaya. İşte bak bakalım Zekeriya nesi varmış.
Lan ben ne anlarım röntgenden falan. Hı, işte şurada şöyle bir şey var. En az 3 hafta dayak yiyemez bu kız.
Hadi gene yırttın Sıdıka.
Anne bu ne ya? Resmen malzemeden çalmışsın. Doymam ki ben bununla.
Sen cezalısın Sıdıka. Bu akşam bu kadar yiyeceksin çocuğum.
Safiye, Yargıtay onayladı mı bu cezayı? He? Sen niye bana sormadan ceza veriyorsun kıza?
Aman Zekeriya. Ay çok yiyince enerji fazlası oluşuyor karıda. Görmüyor musun ha?
Yani bugün neler yaptı? İyisi mi bitkin düşmesine fayda var.
Işığı da kapatalım mı annem? Belki fotosentez yaparım, belli mi olur?
Sıdıka sofrada fotosentez olmaz çocuğum, günahtır.
Ne kadar istiyorsa koy sen. Nasılsa ayağı yaralı. Hareket alanı kısıtlı. Fazla uzaklaşamaz.
Hakikaten Sıdıka'ya sen şimdi kaç hafta sahalardan uzak kalacaksın? <laughs>
Baba, ben rahat yürüyemediğime göre artık kapı çalındığında abimin bakması gerekir, değil mi?
Tabii tabii. Samim, Sıdıka iyileşinceye kadar kapıya sen bakacaksın, tamam mı?
Keşke bir de çenene çarpsalardı Sıdıka. O zaman tam ideal bir kız kardeş olurdun.
Dalga geçme lan kızla. Yemeğini ye. Sen de ye kızım, hadi yavrum.
Sen de bu kadar kollamasana kızı ya. Allah Allah. Biz dışarı salmıyorsak bir bildiğimiz var herhalde değil mi burada ana olarak? Etraf bir kere manyak dolu. Evde otursun, evinin kıymetini bilsin azıcık. Ha?
Anne sen de çok abartıyorsun ha. Tamam, bir kaza geçirmiş olabiliriz. Şansımız kötü gitti ama dışarıda birçok güzellik de var.
Ne kötü şanslı kız. Şoförler artık öyle her önüne gelene vurmuyorlar Sıdıka, tamam mı? Yazar, sanatçı, büyükelçi ekseriyette de okumuş kimseleri tercih ediyorlar. Yaya çarpmak için en az 8 yıllık eğitim şartı aranıyor.
Sıdıka da ne de olsa okumuş bir kız. Yavrucuğum, yemek güzel olmuş mu? Annen koysun mu biraz daha? Ha?
Bana bak Zekeriya, ne oluyor böyle ha? Sıdıka aşağı Sıdıka yukarı, niye aniden kıymete bindi kızın?
Canım yemekten sonra tavla oynayacağız ya. Moral veriyorum kıza biraz. Yavrucuğum, yemekten sonra bir işin yok değil mi?
Aa, ne işi olacak babaya? Ya nasılsa kapıya ben bakacağım. Ayağı yaralı diye annem de iş yaptırmaz.
Artık bir beş atarız kızımla. He?
Ne beşi babacığım ya? En az 15 atarsınız, 15.
Baturalp Efendi, 314 sayılı kanun gereği ticarethane sahiplerine verilen hafta sonu tatilleri için dükkan işletme belgesi aldın mı sen? Yani pazar günleri dükkan açmak için gerekli ruhsatın var mı?
Yo, öyle bir ruhsat mı varmış?
Bak bak bak. Madem pazar ruhsatın yok, niye pazar günleri burayı açıp da haksız kazanç sağlıyorsun? Şikayet edeyim mi seni belediyeye?
İyi de ben bugün açık değilim ki yenge.
Ne demek açık değilim? Kapıyı niye açtın o halde?
Bu da soru bu yenge şimdi. Ben aynı zamanda burada yatıp kalkıyorum ya, unuttunuz mu?
Peki ya ben müşteri olsaydım? O zaman ne olacaktı?
İyi günler. Merhaba hocam. Nasılsınız apartman yengesi hanım?
Sen karışma böcek. Burada hocanla konuşuyoruz.
<laughs> Sorun nedir? Belki ben yardımcı olabilirim.
Ne olacak Samim? Apartman yengesi pazar sabahını zehir etmek için elinden geleni yapıyor işte.
Bu tür ön yargı içeren cümleler size hiç yakışmıyor hocam. Önemli bir şey olmasaydı kendileri sizi rahatsız etmezdi. Değil mi?
Elbette böcek.
Bakın.
Belediye mevzuatına göre bu dövüş salonunun pazar günü kapalı olması gerekirdi.
Kaç kere söyleyeceğim yenge, ben bugün çalışmıyorum. Burası aynı zamanda benim evim.
Bakın apartman yengesi hanım. Şu durumda Baturalp hocam aslında haklı. Ama bu hassasiyetinizi takdirle karşılıyorum. Keşke herkes sizin gibi yasaları ve haklarını iyi bilse, hesap sorsa. İlginiz için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Mutlu pazarlar.
Vay canına, bu çok iyi bir teknikmiş Samim. Bana da öğretsene.
Aslında apartman yengesini kendi içinde değerlendirmeliyiz hocam. Kendisi bastırılmış duyguları olan klasik bir ev kadını.
Evet Samim, <laughs> aynen öyle.
Kitapların dünyasında yine birlikteyiz. Okudukçanın sayfalarını yine birlikte çevireceğiz. Bugünkü sayfalarımızda neler var? Kimler var? Her zaman
Sıdıka,
Hı.
olduğu gibi yeni kitaplar, dolu dolu yazı tarihimizden kesitler sunan Haklı Abinin adlı sergi Sağlık'ta uzun serüvenini Arslan Kaynar da kendi sesinden şiiriyle Afroz
bu sunucu arkadaş var ya, kendisi futbol meraklısı bir insan aslında. Fenerbahçe tribününde görmüştüm onu. Yazık.
Evet ama bu izlediğimiz bir spor programı değil abi.
Erdenoğlu ve ilk sayfamızın konuğu hem şiirleriyle hem çocuk kitaplarıyla ses
Sonradan uyarmadı değil mi?
Biliyorum yavrum, bir edebiyat programı bu.
getiren edebiyatçı Gülsüm Cengiz.
Yeni çıkan kitapları takip ediyorum.
Bıyıklarını niye kestin oğlum sen?
Hakikaten abi ya. Nasıl kıydın sen o kaytan bıyıklara? Mahallenin delikanlıları hiç sıcak bakmazlar şimdi bu işe. He?
Ne delikanlılığı, ne erkekliği Sıdıkacığım ya. Bıyık feodal toplumlara özgü bir kandırmacadır sadece. Evet, evet. Bakma sen, bıyığa tarih boyunca çeşitli anlamlar yüklenmiş ama aslında erkeğin özgüven eksikliğinin dışa vurumundan başka bir şey değil. Bu?
Vay canına. Fotomaç gazetesinde mi yazıyorlar artık bunları abi?
Hayır Sıdıkacığım, bir kitapta okudum.
Kitapta mı okuyorsun lan sen?
Karışmayın çocuğun işlerine Zekeriya. Allah Allah. Hem iyi yapmış bıyığını kesmiş, paşamın yüzü gözü açılmış. Yavrum benim. Ben de gideceğim saçlarımı kestireceğim. Hı?
Lan hadi o genç özenmiş de kestirmiş. Sana ne oluyor?
Vallahi ben de anlamıyorum baba ya. Yoksa Lord eve pire falan getirdi de bana mı söylemiyorsunuz ha? Yazık.
Sen sus kız. Aa, ne alakası var? Canım ben kendim için kestirmeyeceğim ki. Hani bir yerde kadınlık görevi yani. Hani beyime hoş görüneyim diye kestireceğim. Bak bu kadarcık.
Bu davranış biçimi de aslında senin kendi özgüvensizliğinin bir dışa vurumu anne.
Vallahi ben de anlamadım anne. Bugün bir tuhaf abim. Sofra kurmaya yardım etti, kitap okuduğundan bahsetti. Ha, şimdi de edebiyat programı seyrediyor.
İyi. Bak bir daha dışa vurum deme anneye.
Samim çocuğum iyi misin sen? He? Başını vurman pek yaramamış gibi de.
Hiçbir şeyim yok babacığım. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Hadi hadi bir kanalı değiştir de maç falan seyredelim. Hadi çocuğum.
Babacığım daha haftanın kitabı tanıtılacak lütfen.
Yazık. Ah.
Hayrola abi? Hangi dağda kurtlarla sıcak çatışma yaşandı? Erkenden kalkmışsın. Hem sen klasik müzik dinler miydin ya?
Ah. Klasik müzik insanı rahatlatıyor Sıdıka. Bugüne kadar yozlaşmış pop parçalarıyla kendimi zehirlemişim meğerse. Yazık.
Vallahi şu son 2 günde kaydettiğin ilerleme gerçekten takdir edilecek bir şey. Sahi ne oldu sana? Merdivenden düşmenle bir ilgisi var mı bu olayın?
Yo, hayatımı çok boş geçirdiğimi fark ettim birden. Hepsi bu. Sıdıka, öğleden sonra işin yoksa tiyatroya gidelim mi?
Sen ciddi misin abi?
Evet. Hatta oradan çıktıktan sonra Cemal Reşit Bey konser salonuna gider. Cemal Reşit Rey. Şaka. <laughs> Orada ne var ne yok bir bakarız tabii.
Abi iyi ki değiştin ya. Anne bak abim bugün beni tiyatroya götürecek.
Tiyatroya mı? Ay çocuğum sen düzelmedin mi daha? Ha?
Ne oldu da değişeceğim ki anneciğim? Oh, neyse benim çıkmam lazım. Kütüphane açılmıştır herhalde. Oradan da bir dizi sanat etkinliğine katılacağım. Ne yapalım? Aa, Sıdıka, öğleden sonra gelip seni alacağım, sakın unutma.
Tamam.
Hoşça kal. Anneciğim, akşama görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu çocuk ne güzel tuhaf tuhaf şarkılar söylüyor. Ay ne oldu buna ya?
Gelmekteyim, gelmekteyim.
Sıdıka kim gelmiş kız?
Bir bakalım kim gelmiş anne. İpucu veriyorum. Ocak ve yemek.
Aa kim gelmiş kız? Ay vallahi bilemedim Sıdıka. Hani bir ipucu daha versene ha? Dakika bir gol bir be. Güvendi yine meymenetsiz karı. Sıdıka ne kırıldı?
Yok bir şey anne ya. Kapıda bakkala gidecek su şişeleri vardı ya, onları devirdi yanlışlıkla Arzum.
Kusura bakma Safiye. Bir daha karar verdim. Size getirmeyeceğim zaten bu kızı.
Ayol olur mu öyle şey? Aa, iki tane şişe kırdıysa ne olacak? Hem zaten onlar sigortalıydı.
Evet, Arzum o şişeleri kırarak doğaya dönüşümlerini kolaylaştırmış oldu Gonca Gül teyze.
Hadi kardeş gel geçelim oturalım şöyle. Hadi oturun kızlar.
Gel kız, benim odaya gidelim, kız kıza laflarız. Yürü.
Bekle beni bekle. Gonca Gül Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zekeriya abi.
Gel bakalım Lord. Seninle kulübe için bahçede arazi beğenelim.
Zekeriya. Ay yine yatak odasına mı soktun sen o köpeği?
Ne var be? Seni de sokuyorum ya.
Ay lafa bak. Lafa bak. Görürsün sen Zekeriya. Tamam. Hay bu gece sen onu koynuna al bakalım ha?
Gel bakalım Lord gel. Sen bakma bu deli kadının laflarına.
Ay komşu görüyorsun değil mi şunu söylediği lafları? Ay bu yaştan sonra kafayı şuncacık pire torbasıyla bozdu.
Canı sıkılıyordur Safiye. Emekli adam ne de olsa.
Kız ne kötüymüş bunların emekliliği böyle Gonca Gül. Hayır insan heves eder besler bir şey demem. Bununkisi öyle değil ki. Bununkisi sırf çiftleştirip tanesini 400 dolardan satmak için ayol.
Avuntu işte komşum. Köpek olmazsa kim bilir daha ne başka işler yapardı. Şimdi hiç olmazsa gözünün önünde.
Ay istemem vallahi, alsın başını gitsin kahvesinde otursun Allah aşkına. Ay bu erkek kızın emekli olduktan sonra hiç çekilmiyor anacığım.
Öyle deme Safiye. Ne de olsa evin erkeği. Bana baksana, bir başıma şu salak karıyla ortada kaldım. Bir eve bir erkeğin nefesi lazım. İnsan bir tamirci bile çağıramıyor eve. Ah, ah, yaptığın yemekleri tatacak, kabarık su faturalarına itiraz edecek bir erkek muhakkak lazım.
Ne oluyor kız? Ay pek bir iç çektin.
Ay yok ayol, arzum için söylemiştim ben bu dediklerimi. Kendim için istiyorsam namerdim.
Anne!
Ne var?
Nasılsınız bakalım Safiye Hanım?
Ay sırnaşma.
Aman da aman!
Ay ne istiyorsan iste çabuk hadi.
Anneciğim, bir ninja evlendirmek ister misin?
Yaşa lan Samim. Aslan oğlum demek sonunda karar verdin ha. Söyle bakalım kimmiş bu kız?
Sen beni yanlış anladın anne ya. Ya evlenecek kişi ben değilim. Daha büyük bir ninja. Batur Alp Hoca'nın hocası. Adam daha Yozgat'tan buraya gelmiş, evlenecek birini arıyor. Hani diyorum ona bir kısmet bulabilir miyiz?
Bakarız çocuğum. Nasıl birisi senin bu ninja dediğin Samim ha? Yani kaç yaşlarında?
Şonli Usta bilinen en yüksek ninjadır. 73 yaşında.
Ne? Şorli Usta mı dedin? Hı hı. Ay Çinli mi bu adam?
Yok yok, asıl adı Tahsin anneciğim. Yani Şonli dövüş dünyasındaki adı.
Azıcık yaşlıymış ama. Ay sağlığı yerinde mi bari?
Aa, ayıp ediyorsun anne ama ya. Kendisi bilinen en yüksek ninja. Taş gibi taş.
Yalnız benim kendisini bir görmem lazım Samim. Hani huyu suyu nedir? Azıcık fikir sahibi olayım değil mi?
Bir ninjanın kötü bir huyu olmaz ki anneciğim. Yani Şonli Hoca makam, mevki sahibi bir insandır.
Makam mevki. Tamam da çocuğum hani bir ömür boyu birlikte olacaklar. Azıcık da özgeçmişinden bahset bana hadi bakayım. Şimdi ne kadar para geçiyor eline? Bugüne kadar hangi ödülleri kazanmış? Dövdüğü kimseler var mı? Varsa kimler? Bankada parası var mı? Kredi kartı var mı? Varsa limiti nedir?
Hayda, ne yapacaksın onları anne ya?
Oğlum karşı tarafa da soracağız bunları. Çöp çatanlık benim işim herhalde. Sen karışma. Ben sana ninjalık öğretmeye kalkıyor muyum?
Tamam tamam. Yalnız ben şey diyeceğim. Şonli Usta'yı bu akşam bizim eve çağırsam da hani bizzat ne soracaksan kendisine sorsan. Yani olabilir mi böyle bir şey anneciğim?
Olur tabii çocuğum. Neticede cemiyetin mutluluğu için çaba harcıyoruz.
Oo.
Değil hocam.
Gerçi bizim oğlan biraz bahsetti ama hani şöyle karşılıklı bir konuşalım istedim. Maşallah yaşınızı hiç göstermiyorsunuz.
Elbette yenge, biz ninjalar doğal ortamda yetiştiğimiz için yaşımızı pek göstermeyiz. Dişçi kayıtları olmasa yaşımız hiç anlaşılmayacak.
<laughs> Maşallah maşallah. Ama evlenmenin yaşı olmaz zaten değil mi? Hani tek başına zor oluyordur erkek için. Kadın yine evlatlarının yanında kalıyor da erkek hiçbir yere sığamıyor malumunuz. Bizim Zekeriya da köpek aldı geçenlerde. <laughs>
Ne alakası var şimdi Safiye? Benimkisi sadece yatırım.
Evet anne, Lord köpek gibi gözükse de esasında o bir banka cüzdanı.
Neyse canım neyse, biz asıl konumuza dönelim. Acaba mali durumu nedir Şonli Bey'in ha? Maaşı falan vardır herhalde bir ninja olaraktan.
Kendisi devlet demiryollarından makinist emeklisidir.
Aa, Shogun dediydiniz kendisine.
O ayrı yenge. Ninjalık bir rütbe, bir hobi. Yani gönüllü hemşirelik gibi bir şey. Maaşı açısından makinistliğini söyledim ben.
İyiymiş tabii ama hani İstanbul'da tek maaşla yaşamak çok zor. Yozgat'a benzemez İstanbul. Şeytan kovuğu bu şehir. Hani ekmek aslanın ağzında.
Ya sen emeklilik maaşına ne bakıyorsun anne ya? Asıl gelirini telif haklarından sağlıyor Şonli Hoca.
O telif dediğin ne çocuğum?
Yenge, Şonli Usta kendi adıyla anılan 4 ayrı dövüş tekniğinin mucididir. Yani bir dövüş sanatçısı bu tekniği kullandığı zaman Şonli Usta'ya bir miktar para öder. Yani Japonya'da atılan her tekme için dolar olarak telif gelir Şonli Usta'ya.
Aa, çok iyiymiş o zaman. <laughs> Peki malı mülkü var mı kendisine? Evlenince nerede oturacaklar? Hı?
Batur Alp'ın yanında gayet geniş, uygun bir yer.
Aa, olur mu canım, orası ticarethane. Hem Baturalp Bey'le oturmak uygun olur mu onu bilemiyorum.
Vallahi hanımefendi, mekan benim için dünyevi bir mesele. Olmuş olmamış benim için hiçbir şey fark etmez. Ama siz mesleğinizin uzmanı olarak mutlaka bir ev lazım diye düşünüyorsanız o zaman uygun bir yere ararız efendim.
<laughs> Teşekkür ederim. Ama belli olmaz, belki evi olan bir hanım falan buluruz ha? <laughs> Peki çoluk çocuk durumu nedir ha? Var mı çocuğunuz?
11 tane.
Aa! Çocuk biraz fazlaymış ama hani miras bölünecek ya o bakımdan.
Yeter artık anne ya. Yani Şonli Hoca'ya bir tek ana adıyla ayçiçek yağını sormadın kaldı ya. <laughs>
Tamam canım tamam, ben de bitirdiydim sorularımı. Öğreneceğimi öğrendim. Heh. Artık uygun bir kısmet buluruz Şonli Efendi inşallah.
Ne oldu? Halloldu mu benim iş?
Daha değil hocam. Safiye Hanım eldeki verileri değerlendirecek. Artık işimiz bittiyse biz kalkalım yenge. Sizi de daha fazla meşgul etmeyelim.
Ama sen Zekeriya'yı boş ver şimdi Gonca Gül. Bak beni dinle, ne oldu anacığım?
Hayırdır inşallah.
Hayırdır hayırdır. Kız Allah'tan başka şey istesen olacakmış he. Hani sen hep diyordun ya, böyle bir adam olsa da pişirdiğim yemekleri tatsa, evimi kollayıp işte göz kulak olsa falan diye. <laughs> Kız adamı ben buldum.
Aa!
Kısmet ayağına geldi.
<laughs> Canım ben onu sözün gelişi diye söylemiştim. Yani <laughs> acelesi yoktu. <laughs>
Ay acelen senin yok da adamın acelesi var kız.
Hadi kız anlatsana, çatlatacaksın insanı.
Ay acelesi olmayana bak. Aa çatlayacak. <laughs>